Je veux rester, mais que me plus aimé, j'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, je regrette, non, je ne voulais pas tout ça.
Moderndir aileyi.
Je serai riche et je t'offrirai tout mon or si tu t'en fiches. Je t'attendrai sur le port et si tu ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie.
Evet. Hele biz mantı yaparken asele he, ha he he, ese kliye ya da kımı ya da kımı ya da kimi kimi.
Tamam. Tamam, anladık.
Işıl sana zahmet kabak tatlısını getir.
يعاملني بطيبة وإحساس، يدلعني قدام الناس، بيعرف إني رومانسية، بيلعب.
Göster dişlerini.
Niye hiçbiriniz benden iyi bir şey beklemiyorsunuz?
İnşallah benim aklımdaki şeyi almış.
Belki de geçen seneden kalmış şeyler.
İlk defa olduğu için belki de.
Aşk olsun. Tarihin geçmesine daha bir ay var.
Ama en güzeli evin gelinlerini aldı.
Onlar gelinleri herhalde.
Ee,
İlk defa böyle bir şey oluyor.
Gelin bakışına bak.
Şoktayız.
ay ne kadar nankörsünüz. Ne kadar nankör.
Çok güzel.
Kız Cemile, ben size hiçbir şey almadım mı kız? Bugün bir de
Özel olarak özel günlerde hediye almıyorsun. Hani normalde içinden geliyor. O da bir şey veriyorsun.
özel gün çok çünkü bitmiyor.
Hediye almıyorsun. Aşkım bakamadım. Bir daha bakabilir miyim? Çok güzel.
Neslihan Hanım?
Bakış atıyor.
Tam spor senin tarzın bence.
Ha, bakışların toprak göre.
Çok ağır bir şey olsaydı günlükte takamazdım.
Bismillah.
Oha, ne kadar çok.
Hepinize 5 metre pamuk kaldı. Bir pakette pamuk.
Pamuk sana hediye mi olsun?
Geleceğim bu senin tatlı. Neslihan'ın koydum.
Hepimizinki aynı mı?
Selamünaleyküm.
Hepimizinki aynı mı?
İçlerinden yalnız bir kere iyi bir şey düşünmediler. Dur herkes bir anda açsın.
Duydun mu? Pamuk sana hediye mi?
Hepsi aynı.
Cemile açıver ablam.
Hepimizinki aynı, tamam.
Evet. Cemile.
Annem korkuyor çok bekledim.
Nesli aldın mı sen? Nayda Hanım bu size.
Efendim.
Teşekkür ederim.
Hadi açın bakayım.
Tahminler var mı?
Nerede?
Herkes anladı zaten galiba.
Battaniye.
Aa, renkleri kapatmışsın.
Adam kapatmış. Ben dedim size.
Aa, renkleri farklı. Gri gelmiş.
Doğalgaza yapılan son zamlardan sonra herkesin ihtiyacı olacak.
Gri battaniyesi.
Olacak.
Teşekkür ederiz.
Ha, sevgiler.
Ay, güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, 500 tane.
Teşekkür ederiz.
Adam kapatmış ki bir şey değil. Bari ben söyleyeyim.
Yok, bana kapatmış.
Adam hepsinin üstünü kapatmış. Ya.
Sandık kadar.
Ya.